Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası ÖSYM Tadında Sorular Test bir sorularla birlikteyiz. Birinci sorumuzda evde deney yapmayı seven Dilara içinde yirmi beş derecede hava bulunan bir şişeye sönük bir elastik balon bağladığında görsel birdeki durum oluşuyor. Daha sonra bu şişeyi elli santigrat derecede su bulunan bir leğene koyduğunda görsel ikideki durum oluşuyor. Buna göre Dilara yaptığı bu deney ve gözlemlerden yukarıdaki sonuçlardan hangilerini çıkarırsa deney ve gözlem ruhuna aykırı hareket etmiş olur. Dolayısıyla yanlış olsun diyor arkadaşlar. Yanlış ifadeyi arayacağız. Sıcaklığı artan gazlar genleşir. Evet, birinci durumda sıcaklığımız yirmi beş santigrat dereceydi. İkinci durumda elli santigrat derece. Sıcaklık arttı. Gaz genleşti. E, genleştiği için daha fazla hacim kaplayacak. Elastik balon olduğundan dolayı da elastik balonu şişirdi. Bu ifade doğru bir ifadedir. Sıcaklığı artan bir gazın mol sayısı da artar. Mol sayısı sıcaklığa bağlı değildir arkadaşlar. Ancak dışarıdan gaz ilave etmeliyiz veya gaz, bir miktar gazı dışarıya çıkarmalıyız. Bu ifade yanlıştır. E, param varsa ne rahat uygulamasını yazacak olursam P V N R T, R değerim sabit bir değer. Mol sayısı ve basıncı sabit, basınç sabit, mol sayısı sabit, mutlak sıcaklık ile hacim arasında doğru orantı vardır. Gazın sıcaklığı artarsa hacmi de artar ifadesi doğrudur. E, dolayısıyla B şıkkı sorunun doğru cevabı olur. İkinci sorumuzda mol sayısı ve hacmi eşit olan gazlardan oluşan yukarıdaki kapların muslukları açıldığında efüzyon süreleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir numaralı kabımız ile iki numaralı kabımızda bulunan moleküllerin hızlarını karşılaştıralım. iki numaralı kabımızda bulunan molekülümüz helyum, helyum molekül ağırlığı dört, C H dört bir numaralı kapta molekül ağırlığı on altı, helyumun sıcaklığı iki T, e, pardon C H dördün sıcaklığı T, helyumun sıcaklığı iki T, mutlak sıcaklıklarıyla doğru orantılı olarak değişiyordu. Gitti gitti iki, sekiz. bir bölü sekiz yani bir bölü iki kök iki kaldı. Dolayısıyla ikinci kaptaki gazımız birinci kaptaki gaza göre çok daha hızlı hareket eder. Şimdi bir numaralı kapla üç numaralı kabın hızını karşılaştıralım. üç numaralı kapta bulunan gazların hızını karşılaştıralım. Karekök içerisinde üç numaralı kapta oksijen gazımız var. Molekül ağırlığı otuz iki. bir numaralı kapta C H dört gazımız var. Molekül ağırlığı on altı. Molekül ağırlıklarının karekökleriyle ters orantılı olarak değişiyor. Mutlak sıcaklıklarıyla ise doğru orantılı olarak değişiyor. Burada mutlak sıcaklık T, oksijenin mutlak sıcaklığı ise dört T. Bunlar gitti. iki. Burada iki kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar bu da bir bölü kök iki olur. Ee, bir numaralı gazımız, iki numaralı kapta bulunan gazımız hızlı. bir numaralı kaptakine göre. bir numaralı, iki, üç numaralı kaptaki gazımız da bir numaralı kaptaki gaza göre daha hızlı hareket ediyor. Hızlar arasındaki ilişki bu. Hızlı hareket eden gaz dolayısıyla daha kısa sürede kabı boşaltacaktır. Süreler arasında bize ilişki sorulduğu için arkadaşlar bunun tersi olur. Yani bir numarada süre daha uzun olur. bir üç iki şeklinde sıralanır efüzyon süreleri.
üç numaralı sorumuzda Neşe öğretmen formülü yalnızca kendisinin bildiği bir azot oksit gazını görseldeki tüpe doldurarak sınıfa getiriyor. Sonrasında tüpteki gaz ile ilgili bazı bilgileri tahtaya yazıyor. Daha sonra öğrencilerden gerekli hesaplamaları yaparak bu azot oksit gazının formülünü bulmalarını istiyor. Buna göre Neşe öğretmen aşağıdaki cevaplardan hangisini veren öğrencisini tebrik eder? Evet, yoğunluğu iki nokta üç olarak verildiğine göre arkadaşlar iki nokta üç gram bir litrede. Yani biz kabın hacmini bir litre alırsak iki nokta üç gram azot gazı var demektir bir litre içerisinde. Param varsa ne rahat uygulamasını yaz-, yazalım. Basıncı iki nokta yirmi dört A T M olarak verilmiş. Kabın hacmini bir litre olarak aldım. bir litrede bulunan mol sayısını arıyorum. R değerim yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç ve sıcaklığım iki yüz yetmiş üç santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç beş yüz kırk altı Kelvin yapar. Şurada iki kaldı. Şurada sıfır nokta bir kaldı. Dolayısıyla gazın mol sayısı sıfır virgül sıfır beş mol yapar. sıfır virgül sıfır beş molü iki nokta üç gram geldiğine göre molekül ağırlığı nedir dediğim zaman ben bu gazın molekül ağırlığını kırk altı gram olarak bulurum. Şimdi şıklarda molekül ağırlığı kırk altı olan şıkkı işaretleyeceğim. E, azot dioksit gazı. Azotun atom ağırlığı on dört, oksijenin on altı, otuz iki topladığımızda kırk altı yapar. dört numaralı sorumuzda arkadaşlar, laboratuvarda gazlarla ilgili deney yapan Elif, bunun için önce sıfır virgül beş mol neon ve S O üç gazlarını cam bir kaba koyuyor. Sonrasında kabın musluğunu kısa bir süre açıp kapatıyor. E, kap içerisinde kalan toplam gaz sayısının, e, toplam gazın mol sayısının sıfır nokta dört mol olduğunu tespit ediyor. Buna göre son durumda kaptaki gaz kütlesini merak eden Elif'in sonucu kaç gram bulması gerekir? Şimdi arkadaşlar biz neon gazının hızı ile, e, S O üç gazının hızını bir karşılaştıralım ki musluğu açıp kapamamızda, kapamamız esnasında ne kadar gaz dışarıya çıkmış, hangi gazdan ne kadar dışarıya çıkmış bunu tespit edelim. Sıcaklık aynı olduğu için molekül ağırlıklarının karekökleriyle ters orantılı olarak değişecek. Dolayısıyla neon gazı iki kat daha hızlıdır. O zaman bu kaptan dışarıya iki N kadar neon gazı çıkart, çıkıyor ise dışarıya çıkan S O üç gazının mol sayısı N kadar olur. O zaman arkadaşlar sıfır virgül beş mol eksi iki N kadar neon gazı kaldı. sıfır virgül beş mol eksi N kadar da ne kaldı? S O üç gazı kaldı. Gazların toplam molü sıfır virgül dörtmüş. Buradan da üç n'i karşıya attım. Eksi üç n'i artı üç n olarak geçti. sıfır virgül altı N değerimiz arkadaşlar sıfır virgül iki çıkar. O zaman neondan kalan mol sayısı sıfır virgül bir moldür. sıfır virgül bir mol neon eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. Neonun gram miktarı iki gramdır. iki gram neon kaldı son durumda. Kütleyi arıyoruz çünkü biz. E, sıfır virgül beş eksi sıfır virgül ikiden de sıfır virgül üç molde ne kalır arkadaşlar kap içerisinde? Kükürt trioksit gazı kalır. Gram miktarı bölü kükürt trioksitin molekül ağırlığı seksen. Buradan da kap içerisinde kalan kükürt trioksitin miktarı yirmi dört gramdır. Kap içerisindeki gazların toplam kütlesi ise yirmi altı gram yapar.
Beşinci sorumuz üç nokta grafikleri ile alakalı. Yukarıdaki H iki O ve karbondioksit moleküllerinin faz diyagramı verilmiştir. Bu iki faz diyagramına bakılarak yukarıdaki genellemelerden hangileri yapılabilir? Hemen bakalım. Basınç arttıkça erime noktası düşer. Basınç yukarıya doğru. Basınç arttığı zaman gördüğünüz gibi erime noktası karbondioksit için artmakta. Şurası arkadaşlar erime noktası. Katıdan sıvıya geçtiğimiz şu noktamız erime noktası. Şu nokta erime noktası. Karbondioksit için erime noktası artarken E, su için erime noktası azalmaktadır. Yanlıştır. Basınç arttıkça kaynama noktası artar. Kaynama noktası ise arkadaşlar sıvıdan gaza geçtiğimiz şurası. Şurası kaynama noktası. Şurası kaynama noktası. Basınç arttıkça gördüğünüz gibi kaynama noktası değerimiz artmakta. Bunun için de aynı şekilde basınç arttıkça kaynama noktası değerimiz artmakta. İkinci öncül doğrudur. Üç nokta basıncının altındaki tüm sıcaklıklarda madde sıvı halde bulunmaz. Üç noktamız şurası. Üç noktamız şurası. Bunun altındaki basınç değerleri şurası. Bunun altındaki basınç değerleri şurası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maddenin fiziksel hali katı veya gaz oluyor. Ee, sıvı halde bulunamıyor. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Altıncı sorumuzda aşağıdaki tabloda ideal bir X gazını niteleyen özelliklerin değişimi verilmiştir. Buna göre yalnızca bu tabloya bakılarak X gazı için aşağıdaki değerlerden hangisi yapılamaz? Mol sayısı ve sıcaklık sabit. Mol sayısı ve sıcaklık sabit. Mol sayısı ve sıcaklık. Şuna bakın arkadaşlar. Mol sayısı ve sıcaklığımız sabit kaldı. Ee, iken P çarpı V çarpımı değişmez. Hemen bakalım. dört nokta bir çarpı altı, sekiz nokta iki çarpı üç iki katına çıkmış, yarıya düşmüş. P çarpı V değeri değişmez. Evet, B. Basınç ve mol sayısı aynı iken bu sefer basınç ve mol sayısını aynı tutacağız. Basınç ve mol sayısı aynı. Evet, şurası basınç aynı, mol sayısı aynı. Basınç ve mol sayısı aynı iken mutlak sıcaklık iki katına çıkartılırsa, mutlak sıcaklık iki katına çıkartılmış, hacmi de iki katına çıkar. Hacim de iki katına çıkmış. Bu da yine tablodan çıkartılabilir. Hacim, hacim ve sıcaklık aynı iken baktım arkadaşlar, hacmin aynı olduğu sadece şu aralık var. Hacim aynı ama sıcaklık aynı tutulamamış. Yani tabloda hacim ve sıcaklığın aynı olduğu bir aralık yok arkadaşlar. Hacmin aynı olduğu sadece burası var. Burada da sıcaklık iki katına çıkmış. Dolayısıyla bu öncülü, yani C şıkkını biz bu tablodan çıkartamayız. Yalnızca bu tabloya bakılarak dediği için sorunun doğru cevabı C şıkkı olur. D ve E şıklarına da bakalım arkadaşlar. Basınç ve sıcaklık aynı iken basınç ve sıcaklık aynı. Hemen bakalım şuraya, gördüğünüz gibi basınç aynı, sıcaklık aynı. Basınç ve sıcaklık aynı iken Mol sayısı yarıya indirilirse, mol sayısını o zaman geriye doğru gideceğim. Mol sayısını yarıya indireceğim. Yarıya indirilirse hacmi de yarıya iner. Hacmin de yarıya indiğini görüyorum. E şıkkına bakalım. Mol sayısı ve hacim aynı. Bu sefer mol sayısı ve hacim aynı olacak. Evet, hacmin aynı olduğu sadece şu aralık vardı. Burada mol sayısı da aynı. Tamam. Mol sayısı ve hacim aynı. Mol sayısı ve hacim aynı iken mutlak sıcaklık iki katına çıkartılırsa mutlak sıcaklık iki katına çıktı. E, basınç da iki katına çıkar. Evet, basınç da iki katına çıktı. Bu da tablodan çıkartılan sonuçlardan birisidir. Yedinci ve son sorumuzda. Havası boşaltılmış bir cam balonun kütlesi yüz beş gramdır. Cam balon oda sıcaklığında bir A T M basınç oluşturacak şekilde argon gazı ile doldurulup tartıldığında yüz yedi gram geliyor. yüz yedi eksi yüz beş eşittir iki gram argon var arkadaşlar kap içerisinde. Ve bunun da basıncı bir A T M. bir A T M basınç yapıyor. bir A T M basınç oluşturacak şekilde argon gazı ile doldurulduğu için diyor. Evet. Bu cam balona aynı sıcaklıkta bir miktar X gazı eklendi. Kütlesi yüz on dört nokta altı gram geliyor. yüz on dört nokta altı gram. Balondaki toplam basınç ise üç A T M oluyor. yüz on dört nokta altı gram ve toplam basınç üç A T M oluyor. O zaman e, yüz beş değerinden ne yapmamız gel-, gerekli? yüz beşten yüz on dört nokta altıyı çıkartmamız gerekiyor. E, buradan da dokuz nokta altı çıkar ama bunun içerisinde iki gram argona ait. iki gram argona ait, yedi nokta altı gram X'e ait. yedi nokta altı gram X gazı, iki gram da argon gazı bu kap içerisinde var. Ama ne oldu arkadaşlar? Basınç üç A T M oldu. Evet, buna göre ilave edilen gaz aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde bize sorulmuş arkadaşlar. O zaman hemen işlemlerimizi yapalım. Argonun mol sayısını bulmam gerekiyor. Basınç bir A T M. Param varsa ne rahat uygulamasını yazacak olursam arkadaşlar, R değerim sabit, T değerim sabit, kabın hacmi de sabit. E, balon jojemiz. Dolayısıyla P bir bölü N bir eşittir P iki bölü N iki eşitliğini yazabilirim. Basıncım bir A T M, mol sayım bu sefer argon gazı iki gram, molekül ağırlığı argonun kırk iki bölü kırk eşittir. E, son durumdaki basıncım üç A T M oldu. Ben buradaki toplam mol sayısını bulma, bulmuş olayım. iki bölü kırkı da oradan çıkartırsam yedi nokta altı gram X'in e, mol sayısını bulmuş olurum. Bu da kırk bölü iki yapar. Buradan da toplam mol sayısı arkadaşlar. Şurası kırk bölü iki yaptı. Oraya getirdim. altı, altı bölü kırk yapar. Toplam mol sayım altı bölü kırk. Bunun iki bölü kırkı e, argon gazına ait olduğuna göre dört bölü kırkı da ilave edilen X gazına aittir. dört bölü kırktır X gazının mol sayısı. dört bölü kırk mol X gazı ise arkadaşlar yedi nokta altı gram gelmekteymiş ve bu gazın molekül ağırlığı ne kadardır diyeceğim ben. Buradan molekül ağırlığı eşittir yedi nokta altı çarpı kırk bölü dörtten yetmiş altı gram çıkar. Gazımızın molekül ağırlığı yetmiş altı gramdır arkadaşlar.
Gaz aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. O zaman D şıkkı diazot trioksit gazı. Hemen hesaplayalım. Azot on dört, on dört çarpı iki yirmi sekiz, oksijen on altı, on altı çarpı üç kırk sekiz, altmış, yetmiş altı yaptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.